Selamün aleyküm. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Şu anda en tehlikeli bölgeye girdik ve şu anda bazı gemiler görüyoruz. Bunlar filoya ait değil, bize ait değiller. Biz yolumuza normal şekilde devam ediyoruz ve Gazze'ye doğru gidiyoruz. Bu gemiler ise hızla bize doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla önümüzdeki saatlerde bir engelleme ihtimalinin olabileceğini düşünüyoruz. Ya da bu gemiler sadece gözetleme ve görüntü almak için burada olabilir. Ama elimizdeki haritaya ve gemilerimizin rotalarına ve sayısına göre bu gemiler bizi takip ediyor. Şu anda işler bizim için daha da netleşmeye başladı. İşgal ordusu aramıza ve etrafımıza fazladan gemiler gönderdi. Neredeyse birkaç saat önce açıklanmıştı. Şu anda bu gemileri ve hareketlerini izliyoruz. Aynı zamanda droneler yaklaşık altı saattir aralıksız olarak üzerimizde dolaşıyor. Yani üzerimizde adeta bir drone ağı oluşturuyorlar. Ve bu belki de ilk defa bu büyüklükte ve bu sayıda oluyor. Gerçekten de şu anda çok yaklaştık. Yaklaşık yüz elli mil ve biraz daha fazlası kaldı. Burası onlar için kırmızı bölge olarak adlandırdıkları bir yer. Bu raporu size aktarmak istedim çünkü şu anda bu en tehlikeli rapor olarak kabul ediliyor. Ama şu ana kadar her şey gayet yolunda gidiyor. Biz yolumuza devam ediyoruz ve moraller de gayet iyi. Şu anda herkes Gazze'ye ulaşmak ve insani yardımı dağıtmak için hazır durumda. Bu da bu durumda yasal ve doğal bir şey. Biz uluslararası hukuk yetkililerine sesleniyoruz. İnsani yardım operasyonunu korumak için şimdi hızlıca müdahale etmeleri gerekiyor. Direniş filosunun yürüttüğü bu operasyon, uluslararası hukuk yetkilileri tarafından uluslararası düzeyde korunmalı. Doğrudan işgal ordusuyla iletişime geçilip, bu filoya müdahale etmemeleri gerektiği bildirilmeli. Eğer müdahale eder veya tacizde bulunurlarsa, ağır bir yasal hesapla karşı karşıya kalacakları söylenmeli.